Abi yeni bir kız yaptım. Şarjım bitti. Telefonunu verir misin?
Al kardeşim.
Fuck buddy mi?
Hadi abi atla.
Açıl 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 açıl. Sağ ol. İyi günler abi. Baba, oğlum fenomen oldu.
İbne puşt olma da ne olursan ol lan yavşak.
Hani yavşak demeyecektin artık.
Yavşaksın.
Ne yapıyorsun?
Abi zeklikten daha iyiyim. Suyu sana atacağım, gelmeyeyim.
Harbi mi lan?
Al.
Abi havalanına kaç liraya gidersin?
elli liraya giderim.
Al abi sana elli lira. Hadi yürü git buradan.
Alır giderim bak.
Hadi yürü.
Aşkım şifreni girer misin?
Gireyim bir tanem.
Mesajlara bakacağım.
Mesajlar?
Evet.
Uf kahretsin, şarjım bitti ya.
Yan masadan ikram efendim.
Yemek var, yer misiniz?
Yedik de geldik.
E kola için.
Yok, içtik de geldik.
Var, yer misin? Yok yok, biz yedik de geldik.
Rest in peace my precious friends. Our head be right. Başın sağ olsun. Lahmacun ayran kaldı mı?
Elma da iste, elma elma.
Okulun ilk günü kızlar. Melis. Ayça çok özledim. Erkekler.
Yaptın lan piç.
Sen daha ölmedin mi lan pezevenk?
Aşkım sana sürprizim var.
Bayılırım sürprize.
Hamileyim.
Ne?
Son pişmanlık.
Ya bana bir güzellik yap ya.
Yaparım abi. Abla babamı kaybettim, bir arar mısın?
Hemen geliyorum aşkım.
Tamam canım.
Baba senin dişlere ne oldu?
Dişler yalan oldu.
Sen dua et de kuş yalan olmaz.
Aşkım hadi uyan. Bülent ben hazırım, hadi uyan.
Kalktım aşkım. Aa Bülent ne haber? İyi. Kimdi lan bu?
Esra Hanım buyurun.
Ee Esra, görüşmeli nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Yatsın yanıma, sarılmasın, dönsün uyusun.
Eskişehir yoluna nasıl çıkarım?
Takip et. Dümdüz devam et.
Sağ ol amına kodumun piç.
Sen ne yapıyorsun trafiği, ne yaptın sen ya?
Abi ne oldu ki?
Selamun aleyküm ya.
Vay aleykümselam kardeşim, bitirdin mi askerliği?
Bitti abi, çok özledim seni ya.
Ne yapıyorsun oğlum? on iki anasını benden mi çıkaracaksın amına?
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Bülent! Abi, abi, abi sen Mayfer'in değil mi?
Oğlum telefonum bozuldu.
Aa sensin değil mi?
Evet canım, nereden tanıdın? Önüne baksana mal.
Sensin ama.
Hocam mevlüdümüz var. Son kez bir okuyup üflesen. Pardon, telefonumu kaybettim. Beni bir arar mısınız?
Tabii alayım numarayı.
sıfır beş yüz otuz. Kaydederim canım. <laughs> Benden ayrıldın ya, sana bir şarkı yaptım, dinle.
Beyaz peynir gibiydi, şimdi kaşar.
Baba ben gidiyorum.
Param var mı oğlum?
Yok baba.
Gel lan vereyim.
Al babam.
Al sana para yavşak.
Demiyordum seni, sen seversin.
Çıkar lan paraları. Çıkar. Bundan sakın polise bahsetme.
Ay ne kokuyor be? Tatlım, çamlar. İyi düşünüldü. Yaz kızım.
Ya hayır, önce sen yaz.
Ya suçlu istikledim. Bizim bu salağı alın ya. Kaç git lan. Amına koy. Lan İbo! Hey! Lan çalışın. Alçı nerede kaldı lan? Beyler yeni arabayı aldım. Oo. Ne zaman ıslatıyoruz? Hadi ıslatalım gelin.
My milkshake brings all the boys to the yard and
Aşkım kalemin var mı?
Bakayım canım.
Aşkım sağ ol, kalsın. Oh yarasın. Oğlum bu su ısınmaya başladı lan.
Oğlum nasıl rahatladım lan.
Lan!
Bilo topu at.
Yakala. Ya hak.
Al kırdım kırdım.
Babam.
Gene ne istiyorsun lan yavşak?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Aşkım neredesin?
Camiye gidiyorum aşkım.
Aa namaza mı başladın?
Yok, yeni ayakkabılar düşmüş, onlara bakmaya gidiyoruz. Kapat lan mal. Abi.
Sağ ol canım. Gözü de ver lan.
Anne su döküldü.
Sarı bezi getir.
Anne evi su bastı.
Sarı bezi getir.
Anne ev yanıyor.
Sarı bezi getir. Evet evet. Buradan da çek. Ay buradan da çek buradan. Çek çek. Çekiyorum kız, da çek buradan.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana.
Turn down for what?
Kardeşim lan sigara yasak.
Aşkım telefonun şifresi neydi?
İlk tanıştığımız günün saati ve dakikası aşkım.
Turn down for what?
Baba ne alakası var ya?
O kapıdan çıkarsan bir daha giremezsin lan yavşak.
Tamam ben de bu kapıdan çıkarım.
Piç lan bu.
Abi benim kız kayboldu.
Benimki de kayboldu. Nasıl biri seninki?
Abi sarı saçlı, büyük gözlü, mini etekli bir kızdı.
Benimkini siktir et. Kalk kalk seninkini arayalım. Kızdan ayrılmışsın.
Abi siktir et, değiştir şu konuyu ya.
Lan borcunu ver artık.
Abi kız beni terk etti diyorum. Ben ayrılmadım ya.
Hiç. Söyle numarayı.
beş yüz otuz bir üç yüz altmış dokuz otuz bir altmış dokuz.
Bu ne oğlum, kerhaneden mi aldın lan? Hepsi pozisyon ismi gibi bunları.
Abi senin için fesat. Efendim hoş geldiniz.
Gençler size emanet. Eyvallah gençler.
Of ya, giyecek hiçbir şeyim yok.
Oh, bir gün daha giyilir bu.
Abi bu dünya nasıl dönüyor ya?
Allah'ın hikmeti koçum, hadi hadi.
Aa bu dünya nasıl dönüyor?
Dönmeyi boş ver, ben sana kaç bucak olduğunu göstereyim.
Akşamki kız kimdi?
Akşamki kız?
Müslün kızı.
Öpmüş mü?
Kim o?
Beş liram vereyim, Sübhaneke'yi mi okuyayım? Dört kez hacca gittim ya. İyiyim Erdem, sen nasılsın?
Sağ ol, bugün çok soğuksun.
Ya Erdem ben senden hoşlanıyorum ama esere de vermek istiyorum ya.
Baba ben köpek istiyorum ya.
Olur evladım, gidip alalım.
Ben köpek istiyorum baba.
Sen varsın ya la itoğlu. Kendimize doğru bakıyoruz. Hadi beyler görüşürüz.
Teker gibi adammış, bir de buna tokatçı diyorlar.
Telefon yok. Cüzdan.
Anam anam. Kardeş ateşin var mı? Only you. Ne yapıyorsun? Amına kod.
Babacım ben iPhone altı istiyorum.
Git al evladım.
iPhone altı al bana.
Al sana iPhone altı.
Aşkım Medcezir aç.
Maç izleyeceğim.
Medcezir.
Hayır maç.
Medcezir.
Al kendin aç.
Eve senle dönüyorsam evden senle çıkıyorsam.
O zaman kiraya, elektriğe, suya ortak olacaksın.
Aşkım bu şiirin ana teması ne?
Özlem aşkım.
Özlem kim?
Birdeki duygu bir tane.
Duygu kim? Özlem kim? Beni aldatıyorsun.
Senin amına koydum. Muhittin. Acun adaya çağır. Ne adası mı? Survivor, Panama, Panama, Panama. Muhittin, pandanın panı, ananın amı. Abi iki kilo patlıcan, bir kilo salatalık, üç kilo da domatesi birilerinden olsun. Gel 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 gel.
Dertler derya olmuş, ben de bir...
Burada nereye gidelim?
Sinema.
Aşkım ne yiyeceksin?
Pizza.
Bize gidiyoruz değil mi?
Hayır annen kızar.
Ya bir siktir git.
Abi kızdan ayrılmışsın.
Ya ayrıldım pezevenk, git yavşı orospuya hemen.
Düzgün konuş lan yengen hakkında.
Şerefsiz.
Bülent ben regl oldum.
Bülent de parayı buldu, harbi götü kalktı.
Nasıl?
Gelin lan. Oğlum bir karı gördün mü peşinden gidiyorsun. Kendine biraz çeki düzen ver ya. Bir değil iki değil. Cem artık ya. Haksız mıyım oğlum?
Haklısın abi.
Hiç.
Telefonu verir misin? Birisini arayacağım.
Al kardeşim.
İnternete gireceğim de. Abi telefonu...
Lan senin de abinin telefonu. Hey dostum, seni sebepsiz yere öldürmek istiyorum. Nedenini bilmiyorum ama bu purayı içince götüm kalkıyor la benim.
Kardeş delikanlı işi bir şey ver.
Sen gel kardeşim geç. Hadi alem delikanlı.
Eyvallah baba, sağ olasın.
Öpüyorum aşkım.
Tamam hadi bay bay.
Oğlum yengeniz çok kibar ya.
Ben de telefonla konuşuyorum ya. Ya bir...
Noel Baba, yeni yılda yeni bir kardeş istiyorum.
Ho ho ho. Anneni getir hallederiz evladım.
O yanındaki kız kimdi diyorum Kimdi diyorum?
Ya eski bir arkadaş eski. Ya kardeşim ya senin yüzünden millet sokaklıyorum ya.
Bir delikanlıyı.
Böyle bir yakışıklıyı Dön de bir bak istedik.
nasıl bıraktın ulan?
Clap along if you feel like a